Yürek darda gel can sana mecbur.
Koray Güzel.
Can sana mecbur.
Kırgın değilim sana. Paramparça ettin kalbimi. Toparlamaya çalışıyorum. Gelişini hak eden de bendim, gidişine göz yuman da. Dört duvar arasında sensizlikle yüzleşiyorum. Dokunduğun hiçbir şeye bakamıyorum. Koca bir evde koca bir yalnızlık oturmuş yüreğime. Eskisi gibi dağınık değilim. Dağınıklığım sadece sensin. Çok özledim, çok. Sabahlara kadar sol yanımda sızlayan sendin. Sebep olduğun yaraya kabuk olmayan da sen. Kaç gece yağmurdan ıslandı bu şehir, gözlerine sürme olup akan da bendim. Siyah siyah. Çaresi var mıdır bilmem. Bildiğim tek şey, can yanım sendin, giderken değil, yanımdayken canımı alıp gitseydin, seydin. Umutlarım bile yeşermiyor. Dalında kurumuş bütün yapraklar. Her yanım kırık dökük. Toparlamaya çalıştıkça daha da derinden vuruyor hasretin, özlemin. Çıranda yanıyorum ey yar. Ben seni çok çok özledim. Ya sen? Hiç mi özlemedin? Hiç mi?
Koray Güzel.
Can sana mecbur.